Abi konfeti falan patlattı.
Vallahi bir şey yaptım yok ya.
Dur lan dur.
Yapmıyorum abi.
Esra lan ananı sikeyim.
Hayırlı olsun abi. Hayırlı olsun abi.
Ne yapıyor ne yapıyor?
Hayırlı olsun. Vallahi
Müşteriler albümleri var.
Ben sana mezarlıktan topladım bunları.
Vallahi var ya. Hiç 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 misafir hakkı yok hiç.
Hadi bitti.
Ananı sikeyim.
Lanet olsun.
Kahve attı.
Çocuğu. Bu çocuğu. Ayhan!
Merhaba arkadaşlar Sinan Poyraz kanalına hoş geldiniz. Bugün kim yok? Listeden bir kişi daha eksildi. Tek tek eksiltiyorum bunlar. Tek tek intikam alınacak. Hamit Özdokur yok arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim evlilik fotoğraflarımızı çeken arkadaşı. Şerefsizin önde gidenini. Şimdi yeni bir ofis açmış kendisi. Ofisine hayırlı olsuna gideceğiz. Tabi bizim hayırlı olsun yöntemlerimizi biliyorsunuz. Bunlarla birlikte Allah'ım Hamit'in şimdiden yardımcısı olsun gerçekten. Şu anda kameramanımız olarak da Hamit'in en yakın arkadaşı sattı Hamit'i bize. Niye fiyat? Hangi fiyatlardan sattın kardeşim söyler misin insanlara?
Ne kadar var orada?
Kabul müsün buna? Buraya kadar geldiysen eşek gibi kabul olacaksın.
Fazla.
Al baba. Şaka yaptım vermem. Evet şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar.
Bekle Hamit, bekle bizi geliyoruz.
Şu konuşması olmuyor zaten. Geliyoruz arkadaşlar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar şu anda Hamit'in yeni ofisine geldik. Şifre ne? Ne bileyim Allah.
Ve pusumuz başlıyor.
Evet gidiyoruz. Ofisin anahtarı var değil mi sende?
Var.
Oya. Oy. Allah öldüm.
Oğlum bura nasıl üçüncü kat lan?
On bize pus yapıyor, biz mi on altısı yapıyor anlamadım. Anam ağladı lan. Bak hele bak, bak ne yaptı. Allah seni bildiği gibi.
Koyalım.
Değil. Bak kaç kat.
Mezarlıktan topladığım çiçekler de dehşetül vahşet var.
Vallahi üç kat çıktı sözde ama vallahi oturacağım gidip.
Ee! Ya bismillah.
E döndürüyorum döndürüyorum gitmiyor. Heh.
Hele şükür. Lan.
Okan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim ne yapıyorsun?
Bu ne geziyor kardeş burada?
Kamera. Video mu çekiyorsunuz? Dur ışığı yakayım.
Sen ne geziyorsun burada?
Siz nereden geliyorsunuz böyle? Asıl siz ne geziyorsunuz böyle kamera kamera? Kutlama mı var?
Kutlama Hamit'in yeni ofisini kutlayacağız ya.
Allah Allah. Hamit abi nerede?
Ama çok yorulduk baba bizi oturttur bir yere.
Onun,
Kurban olayım bak nefes alamaz oldum.
onun ofisi burada.
Oy.
İnsan hediye alır gelir. O çiçek mi hediye?
Hediye mi? Çiçek hediye aldık. Oğlum sandalyemi çaldı zaten geçen evden.
Özellikle
Hoparlörümü de çaldı. Daha ne hediye alayım ben buna?
özellikle mezarlıktan topladım.
Aşkım, aşkım.
Kendi ellerimle topladım.
Aşkım varsa bir Nescafe falan yok mu
Özel.
Güzelmiş.
lan? Lan baba.
Siz nereden geliyorsunuz şimdi? Video mu çekiyorsunuz?
He ya, hayırlı olsun videosu çekmiş.
Kutlama mı? Allah Allah.
Ama bak kardeş bir
Ama öyle ayağını falan koyuyor. Masaya misafirler, müşteriler oturuyor da.
Masaya mı oturuyor kardeş?
Sevmez Hamit abim. Oraya kahve koyuyor, içecek yiyecek bir şeyler koyuyoruz. Sevmez yani öyle şeyleri.
Bana ne lan sevmiyorsan?
Ne demek var?
O benim evime gelince ne yapıyor sen biliyor musun?
Yok.
Bak alıyor şu koltuğu. Aha böyle oturuyor.
Oha ayak izin çıkıyor.
Adam da elim böyle oturuyor.
Sevmez o çok titiz kardeş titiz.
Tamam temizle de oturayım tekrar baba.
Biz bile yemek yediğimizde gırığı döküldüğünde deli oluyor. Otur.
Gerçekten.
Aman.
Şöyle kenarda oturur musun? Sen hatta şöyle gelsene yok.
Ya bir susan mı?
Yok dur bir dakika dur otur.
Gerçekten mi kardeş?
Sen böyle gel.
Kardeş gerçekten.
Ay abla sen ne yap? Yanlışlıkla dökülmüş herhalde.
Abla yapma yapma. Gelirse sıkıntı.
Kardeş kutlama kurban oldum.
Neyin kutlaması?
Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun kardeşim.
Tamam öyle çiçek hediyeydi. Dur sakin ol ne yapıyorsun bir dakika.
Lan dur.
Abla yapma yapma.
Ay ben bunu Hamit'e
Babacım ne
Bu nasıl?
vereceğim.
yapıyor bu?
Ben de anlamadım ki ya.
Abla.
Hediye mi ne yapayım? Oo!
Hayırlı olsun yeni ofisimiz.
Yaşasın.
Abi ben arı ben gidiyorum.
Bir tane daha var. Artık geldi. Bir yere otur.
Ben gidiyorum yok.
Otur sen.
Mahmut sen salak mısın ağam? Ne yapıyor görmüyor musun?
Benim evime geldiğinde ne yaptı Mahmut biliyor. Ağzına sıçtı evime.
Tam da yani böyle pasta yakılır bir şey olur öyle patlatılır.
Hayırlı olsun. Tamam bir şey. Tamam ben yeni ellerime temizleyeceğim gel.
He ya.
Hamit abi görüntü atarım ki ararım ki.
Ara.
Lan dur bir kimseyi arama.
Abi salak bir dakika ver telefonu.
Baba bırak. Baba yok.
Tam başkasını arıyorsun.
Hamit'ten korkan senin gibi olsun.
Al.
Abi bak Hamit'i sen tanıyorsun.
Hadi sen de bir Nescafe yap. Tamam başka bir şey yapmayacağım.
Mahmut sen tanımıyor musun?
Bak.
Geri zekalı senin de ofisin mal mısın?
Kameraman şu Hamitcan artı da çeker misin? Ne kadar tatlı olmuş.
Sen otur kahveni iç yoksa yani
Yok o boku. Tamam. Vallahi tamam. Bak bir şey yapmayacağım. Ha bak bu da boş.
kafama bile yapma abi niye böyle şeyler yaptın? Şimdi geldin boku yedin bunu görsün yeter zaten o
Özür dilerim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
onun için.
Woo, kahveler de geldi.
Aa!
Çekirdeğimiz nerede? Gelin.
Bunu mu veriyorsun bana?
Gelin çekirdek.
Ne çekirdeği ya?
Gelin çekirdek.
Ofiste çekirdek mi yenir?
Niye kendine çekirdek?
Çekirdek.
Ay Hamit bizim kardeşimiz ne var yani? Onun ofisi bizim ofisimiz.
Baba.
Telefon çalıyor. Bir dakika
Oturur mu?
Allah
telefon çalıyor.
Ha.
Allah ya.
Al inanmıyor musun? Al. İçine doğmuş adam arıyor.
Şerefine Sinan.
Şş, bir dakika Hamit abi arıyor. Bir dakika. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun abi?
Çekim bitti şimdi ofise geçiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Abi biraz hızlı gelir misin?
Ne oldu lan?
Yok bana ne abi ofisin anasını sikti bu Sinan gelmiş konfeti falan patlattı.
Gelme lan gelme. Yalan söylüyor sadece sürpriz yapacağız.
Sinan Sinan.
Özel günler için.
E, ne yapıyor?
Abi konfeti falan patlattı.
Vallahi bir şey yaptığım yok ya.
Dur lan dur.
Yapmıyorum.
Raftakileri atıyor.
Bak kırarım ne var ne yok ha gelmesin.
Yok dur otur hele tamam otur otur tamam otur sakin ol.
Geliyorum. Bak onları bir yere gönderme. Onlar
Ya sen niye?
Abi çekirdek çek.
Ya.
Lan Esra çekirdek atıyor.
Ay kırıldı.
Ananı sikeyim.
Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle onları bir yere
Dur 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 yap. Dur ben yapıştırırım dur.
Objeyi kırdı. Abi çabuk gel.
Baba elimdeydi kusura bak.
Kapıyı kilitle bak.
Vallahi diyorum elimdeydi lan.
Lan atıyorum bir daha atıyorum manyak mısın?
Hamit!
Psikolojim bozuk.
Hamit aşkım gelir misin tatlım?
Abi bir dakika bir şey diyeceğim. Bir dakika bir şey diyeceğim. Abi çabuk yetiş. A-
Sen miydin benim evime Escan?
Ay şu, tamam kardeşim.
Hayır bir şey diyeceğim bak. Adam yeni açtı.
Ekmek teknesi açtım burası. Sen niye böyle yapıyorsun?
Benim evime her oturmaya geldiğinde hep bir şeyi kırıyor ya da bir şey mahvediyor, tükürüyor, yatıyor. Sen neymiş be?
Terbiyesiz ahlak.
Iy bana tükürüklü tükürüklü şey at çekirdek atıyor.
Hangisi benim çayımdı ya?
Pislik.
Ne oldu yani ne oldu?
Abi bir şey diyeceğim.
Yeşil sev doğayı koru kardeşim.
Bir şey diyeceğim.
Bak bunların hepsi yapay çiçek.
Tamam.
Sırf seni Ha- Mahmut için, ay Hamit için aldım.
Mahmut salak mısın ağam? Çekiyorsun daha mal mısın?
Mezarlıktan da
Ne yaptı dükkanı görmüyor musun? Senin de ofisin.
Kardeş o da zamanında arama yaptı
Benim evime yapılırken niye bir şey yok?
Lan ne yapıyorsun?
yapacak bir şey yok.
altınları bizi
Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Ben dayanamam. Ben Hamit abiyle uğraşamam. Niye engel olmam ben?
Abo aşkım.
Ay Hamitciğim.
Aşkım tamam elektrikli süpürge getir yeter bu kadar şaka etme.
Ya ne elektrikli süpürgesi mi kaldı?
Bana ne?
Kırdın anasını siktin baba.
Benim evimi kim temizliyor?
Space tuşuna basmıyor.
Basma bas.
Space tuşuna basmıyor valla. Aa. Yapma diyorum elini kesersin bak yapma diyorum kardeşim.
Ne oldu lan?
Anasını siktiniz ya.
Aşkım. Bir şarkı söyle de dinleyeceğim.
Abi oynama orayla oynama. Müşteri alayım.
Ya bir şarkı söyleteceğim bir şarkı söyletmiyorsun ya.
Ne oldu hayatım?
Mal! Senin kulaklığını attı video klip yaparken.
O benim değil ki.
Param verdin lan buna. Para mı aldın lan sen bundan yoksa? Para aldı değil mi? Bu nasıl kandırdın?
Ben karışım.
Nasıl kandırdın bunu? Yeme o şekilde. Yeme yeme. Bu çekirdeğ mi yenir?
Ay sana ne?
Bana ne? Millet ben kase veriyorum millet kaseye atmıyor bana ne?
Sana ne lan?
Ben de yere atacağım.
Yüzüme tükürdü ya Esra'cığım. Küstüm seninle.
Ay canım hadi tatlım.
Yok küstüm artık ben seninle.
Oğlum Hamit gelmesin ha.
Vallahi geldi. Çabuk ol çabuk.
Hamit aşkım.
Babacım yazma yazma.
Baba sana ne ya? Senin ofisine karışmıyorum diye bunlar yapıyorsun bana ya.
Yok benim ofisime kal.
Allah Allah ya.
Ama baba yazık yeri taşındı.
Hayır.
Bak geldi. Ben karışmıyorum. Vallahi ben karışmıyorum.
Kardeş hayırlı olsun.
Sinan bu ne kardeş?
Hayırlı olsun.
Esra ablam bir düzenleme yaptı. Gelsin Hamit dedi onun ofisine bir güzel.
Ofisimde çok renksizdi.
Hayırlı olsuna gidelim dedi.
Biraz renk kattım. Nasıl?
Aşkım hayırlı olsun tatlım.
Ama bir şey yapmayacağız bundan sonra.
Öpeyim seni bebeğim.
Ya çık şuradan. Niye öyle bir şey yaptın
Ya.
Söz ver, söz veriyorum.
kardeşim? Bu ne Sinan?
Söz veriyorum bir şey yapmayacağım.
Renk kattım.
Oğlum daha yeni yaptık. Ananı s- klavyeyi mi kırdın?
Ay, sen aşkım niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ben yapmadım ha Sinan yaptı.
Tamam.
Ben hiç
Niye?
Tamam. Tamam.
ben dedim ki bak Ahmet abim kızar dedim yap.
Niye niye?
O. Yere mi yaptı ya?
Baba bu piç anlaşmış galiba. Bak o da çekiyor.
Mahmut sen?
Kendi ofisi bir de.
Ben vallahi bir şey yapmadım. Vallahi bir şey yapmadım.
Kendi ofisi bir de.
Bak patlattım hepsini. Bitti ya.
Furkan'la haberleşmiş anahtarı almışlar.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Kase yoktu.
Ananı sikeyim. Üzerime attı.
Tek tek bir tabak varmış ofisinde.
Yemin. Dur bir dakika dur. Mahmut sen niye yaptırıyorsun?
Dur dur.
Ben bir şey yapmadım. Ben şu an kamera mecbur.
Vallahi temizleyeceğim lan.
Hayır niye niye?
Nasıl
Ne kırdı
Aşkım hayırlı
olsun?
lan başka hariciler duruyor mu?
olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ya hayırlı olmasın
Hayırlı olsun.
Hemen Nescafe.
anasını sikim ne yaptın oğlum bu koltuğun haline Sinan? Aşkısın temizleyin lan şurayı.
Sen niye sen niye sevinirsin biliyor musun?
Be.
Haricilere bir şey yaptın mı Mahmut?
Nescafe yapayım.
Be.
Sen otur abi.
Esra lan ananı sikeyim.
Hayırlı olsun abi.
Orospu çocuğu.
Hayırlı olsun abi.
Ne yapıyor ne yapıyor?
Hayırlı olsun dedik lan kötü bir şey
Hayırlı olsun
Lan
mi dedik?
dedim.
bırak lan şunu. Amına koyayım bırak lan.
Aa! Aa, çekileyim.
Aa!
Ay elimden
Kardeş otur bir şey olmaz.
Ya kardeş anasını sikmişsiniz
kaydı. Elimden kaydı.
Ne yapıyor?
olsun ya. Amına koymuşsunuz ne yapıyorsun Sinan?
Ne yapıyor?
Ben yapmıyorum ablam yapıyor. Vallahi ablam.
Kırdı. Lan bu hediye geldiydi hediye.
Ben tamam baba ben gideceğim.
Oğlum cam mam açıp bağırmışsınız çağırmışsınız.
Tamam.
Ay!
Bana niye?
Niye vuruyorsun sen kocamı?
Lan ne oğlum bu niye niye yapıyor niye?
Ne ya?
Niye?
Niye ne bu?
Baba baba baba.
Hı.
Mahmut benim kötü bir suçum mu var kardeş ya?
Aşkım sakin ol
Gel şuraya temizle çık
Tamam temiz.
tatlım.
bırak şunu lan.
Tamam kahvemi içeyim ya ne olur.
Şu yerlerin haline bak.
Tamam hepsini temizleyeceğim.
Buraya bir şey yaptınız mı?
Tamam gel sakince kahve.
Yok vallahi dokunma be.
Oğlum bak klavye man harici marca Mahmut sen niye yaptın?
Erkek adamım dokunacağım.
Hadi bu orospu çocuğu sen niye yaptırıyorsun? Kapat lan şunu.
Niye mi yaptın?
Kapat.
Değil mi?
Bak bak.
Kapat.
Bak elim ayağım titriyor bak tamam.
Yok. Kapat çık. Gel buraya çıkma ya temizle öyle çık.
Tamam temizleyelim.
Temizle.
Sikecek Hamide bunu.
Temizle şurayı.
Tamam kardeş tamam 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 abla ne?
Temizle. Allah çarpsın vur, burnunu düşürürüm. Temizle şurayı Esra.
Ama
Aşkım kahve içer misin?
Ben temizlerim.
Aşkının amına koyayım 50 tane koca eskittin. Git git lan.
Ben temizlemem.
Bana da aşkım deyip duruyor.
Temizlemeyen buradan kimse çıkamaz. Sinan temizle.
Yok ya.
Şuraların haline bak.
Babanın eşya mı?
Oğlum bilgisayar bilgisayar klavyeyi kırmışsınız amına koyayım ya.
Biz misafirdik canım. Görevimizi yaptık gidiyoruz.
Ben hayırlı olsuna geldim.
Vallahi
Müşterilerin albümleri vardı.
Ben sana mezarlıktan topladım bunları.
vallahi var ya hiç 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 misafir hakkı yok hiç.
Adi pislik.
Gel buraya.
Ananı sikeyim.
An
Lanet olsun.
Ben yapamam.
Kahve attı.
Çocuğu. Bu çocuğu. Ay lan! Lan niye yapıyorsun oğlum? Bak mermerleri kırdın amına koyayım ya. E, temizle şurayı. Lan bu ne? Esra!
Oo, Yakışıklı erkeğim. Tıraş tıraş tıraş.
Lan dur!
Huu, Evleneceksen gel.
Lan bırak git.
Tıraşım benden beleş. Hadi yavrum hadi yavrum hadi annem.
Esra an...
Aşkım.
Abi sık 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 sık. Buna sık.
Tamam.
Amına koydum oğlum.
Ben yapamam.
Tamam valla.
Aç lan ağzını.
Ben artık.
Aç. Aç.
Ne yapıyorsun ya? Ya bari eşime yapma yeter ya.
Aa!
Ya şu dükkanın amına koydunuz kardeş ya.
Ya nasıl sıçım var ya? Benim nasıl sıçım var?
Hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Allah belanı versin
Siz
Hadi biz
dükkana bakın.
temizle.
gidiyoruz. Hadi Sinan gidelim kaç. Sen.
Hadi.
Esra'yı kaçırdı.
Aa! Bir saçımı elledi.
Kapıyı niye kilitlediniz?
Hadi adamı o bilgisayarı daha
Vallahi.
Mahmut niye yaptırıyorsun?
kurmadı ya.
Kardeş niye yaptırıyorsun? Bu amına dükkanı bir tek benim değil yani. Senin de niye yaptırıyorsun Mahmut?
Ya.
Ne verdin lan bu çocuğa?
Kapıyı niye kilitledin?
600 liraya seni sattı.
Şunların haline bak.
Kap Kapıyı niye kilitledin?
600 liraya mı sattın lan? Oğlum buranın maliyeti zararı 600'den fazla oldu. Bak hele klavyeyi.
Yaptın ayıp Mahmut.
Ucuza gitmiş ne mi olur?
Tatlım çok seksi görünüyorsun bebeğim.
Ya dur Esra ya.
Anne sürdün lan.
Yok aşko ben yapmadım ya.
Şimdi ağır konuşacağım, küfür edeceğim olmayacak ya.
Niye?
Özür dilerim kardeş.
Siz evime geliyorsunuz, oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, sıçıyorsunuz. Ben temizliyorum.
Elime bak. Sinirden...
Baba leke oldu ama bunlar geçmez.
Allah.
Yani kapat Mahmut şunu aman abi üstümüzün haline bak ya.
Vallahi özür ya. Ne yaşlar ya.
Bana vurma, niye vurdun? Şuraya niye böyle renk
Ben bunun acısını senden Sinan bak. Küsme bana darılma.
Tamam, vallahi.
Amına.
Ay! İnanmıyorum. Darmalim dar.
Bana
Ha, ananı.
Niye eşime vuruyorsun?
Oğlum bunlar ne lan böyle teşkilat?
Benim eşime niye vuruyorsun?
Kardeş hayır tamam temizlemeyin çık.
Tamam.
Tamam.
Çık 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 hadi gidin hele. Aç lan kapıyı gitsinler gidin lan.
Hadi. Hadi.
Kapıyı aç.
Kapıyı aç abi.
Çık.
Hadi Esra'cığım yürü.
Kapıyı aç.
Çık.
Yürü hayatım.
Görüşürüz tatlım.
Ya git lan.
Telefonum düştü.
Çık lan.
Esra kocan arıyor.
Kocam yok. Yeni terk ettim onu.
Ha. Senin araban aşağıda değil mi?
Yok.
Anasını sikmem mi ben şimdi o arabanı?
Yallah ofisi kırar.
Bana ne amına koyayım? Kırmışsın zaten anasını sikmişsin Sinan.
Vallahi. Ay gerçekten
Tamam.
Kapıyı açar mısın?
sinirlendim.
Kapıyı açar mısın?
Sen yer misin aç kapıyı.
Lütfen. Daha fazla sıçarım.
Yok siz gelin lan buraya siz temizlemeden gidemezsiniz.
Daha fazla fena yok.
Şu üstümün başının haline bak ya.
Oğlum kahveli.
Allah Allah benim evimi siz mi temizliyorsunuz?
Esra yaşından başından 50 yaşına geldin yaptığını yakıştırıyor mu kendine?
Ben daha 42 yaşındayım.
Ya ben gene ne yapacak ki?
Hoş geldin.
Kim?
Ananı. Lan oda parfümünü niye kırdın?
Kim burada?
Oğlum
Ana eli kaymış.
Kardeş vallahi
Böyle eli
O da küçük abi zaten.
Yallah.
çok ciddi söyleyeyim Sinan bundan sonra görüşmeyek kardeş. Şu dükkanın haline bak amanım ne zorluklarla yaptık şunu ya.
Kendimi affettireyim mi?
Abi Sinan temizlesin sen anahtarı bize ver.
Niye amına konuşuyorum ha?
Biz gidelim.
Gözlerim doluyor. Gözlerim doluyor işte göz.
Mahmut harici harici bir şey yaptı mı?
Yok yok yapmadım daha.
Vallahi ya.
Oğlum bak bir harici giderse beni var ya sikerler ha.
Harici, dahili yaptık da yap.
Ne yaparlar? Ödüzler.
Oğlum o bilgisayarda o kadar programlar şeyler vardı, fotoğraflar vardı.
Kulaklık da gitti. Bu malın kulaklığıydı. Şey yaptı, video yaptı. 600 liraya git al hadi alabiliyorsan
Yanlış yaptım.
Oğlum albümler albümler var ya Sinan
aynısını.
Ya.
kardeş vallahi yaptığın şakayı bilmiyorum bak ne yaptığını bilmiyorum ya.
Aşkım ya.
Lan sıkma sıkma her yer zaten çöp oldu ya. Aa.
Bana mı yaptın?
Al dur üstünü kirlen.
Gerçekten daha Yapmasın bana.
Lan fareyi niye atıyorsun fareyi? Ulan.
Vallahi bunu da atarım.
Çık git lan.
Tamam baba gideceğim.
Üstüm kirlendi Ya.
Bırak. Çık git. Git.
Lan lens düşüyor lens düşüyor lens.
Hadi. Hadi çık lan. Çıkın.
Abla bizi kovuyor.
Hadi Esra yürü. Aç kapıyı. İstemiyorum baba ben.
Bak ağlarım ha şimdi.
Yok temizlik yapmanızı da istemiyorum.
Aç kapıyı gardiyan.
Yapmak istemiyorum zaten.
Temizlik yapmanızı da istemiyorum. Buradan bak ben geleceğim. Lan dur!
Ölürüm.
Yenge sen yaptın.
Ama ben hiçbir şey yapmadım.
Hadi.
Yaptın.
Esra.
Dokunmamıştım. Sen çık ya.
Ananı dilin Esra'nı.
Allah Allah.
Görüşürüz tatlım.
Hadi. Çık.
Aşkım, aşkım bay bay.
Lan çık git lan çık.
Hamdi şunu da siktir et şunu şunu.
Sen de siktir git.
Bir de video çekiyorum amına koydum.
Videonu siktir git. Amına kodumun çocukları.
Ay.
Seni de mi kovdular kardeş?
Senin yüzünden beni de attılar şu an.
Ya böyle misafirperverlik mi olur?
Ben seni evime alırım sen dert etme. Gözlerim duygulandı.
Sinan.
Ay abla gidek vallahi gidek
Yapmayın lütfen.
Sinan çok kötü oldun ama ya.
ayıp oldu. Çok abarttık bence gel gel gidek boş ver.
Yok Sinan hayır evimize gidelim boş ver. Manyak mı?
Her yerin üstü köpükler ya.
Ya bana ne ya?
Zaten çekirdeğimi de döktü.
Evde attırım buradan oruç
Azıcık çekirdeğimiz de yarım kalmıştı of ya. Canım Araya gitti.
Mahmut!
Kahvem de yarım kaldı.
Am ne Mahmut'u Furkan! Kardeş tamam vallahi bir şey yapmayacağım ya.
Sinan,
Şe-
Babacım açamam kusura bakmayın.
Sinan.
Şerefsizim ki bir şey yapmam.
Adamın çok pis canı sıkkın içeride ağlıyor
Tamam.
Sinan.
neredeyse.
Tamam gel gidek bari yanına
Şu saksıyı
Gözleri doldu
gidek de
tutsam
ayıp ya.
teselli ola.
özür dileriz desek.
Ya.
Kırdı klavyeyi ne yapacaksın?
Temizleyemem de.
Yenisini mi alacaksın?
Ben temizlemem. Bana ne?
Temizlemem mi?
Kimse benim evimi temizlemiyor.
Baba hadi gidin o zaman niye geliyorsun?
Tamam gel gel aç tamam valla temizleyeyim.
Canı sıkkın bak devam edeceksen hiç açmayayım.
Yok devam etmeyeceğim adam gibi oturacağım.
Çok pis canı sıkkın.
Özür dileyeceğiz ya.
Aç işte ya.
Baba Hamit o.
Vallahi bir şey yapmayacağız.
Ya pisliğimizi
Bir daha beni aramasın diyor engelledim
Ya
temizleyeceğiz ya.
seni.
ver temizleyeyim hadi temizleyeyim.
Valla insan gibi geliyorsan gel ha.
Üzüldü mü?
Ha temizleyeyim.
Yoksa seni az da aş aşağıda üzüldü adam
Üzüldü mü?
Güzel yerimiz de köpük olmuş ya.
ağlayacak.
Kardeş.
Bak hele şuraya.
Kardeş.
Bak doğru bir şey mi bu?
Tamam vallahi temiz.
Kardeş gidin hele.
Her yeri köpük yaptın.
Her yere kötü olmuş. Baksana ben
Kim dağıttı burayı böyle ya?
Kardeş çıkar mısınız? Tamam yapmayın.
Tamam tamam canım çok sıkıldı.
Ben temizlik çağırıyorum ben.
Tamam ben temizleyeceğim.
Ya sana hayatında böyle kutlama yapan oldu mu? Hayatta her şeyin bir ilki var Hamit'ciğim ya. Biraz geniş, geniş gözle bak
Ya kusuyor ben muhatap olmak istemiyorum sizle.
Hamit.
dünyaya.
Hamit.
Kardeş ben temizlik çağırıyorum. Hadi gidin lütfen.
Biz temizleyeceğiz.
Tamam yaptınız hadi gidin.
Özür dileriz.
Özür dileriz aşkım.
Dileme kardeş.
Bak özür dilerim diyorum abartmak istemiyorum daha fazla işte özür dilerim.
Ben de muhatap olmak istemiyorum sizle. Hadi gidin. Şuraların
Temizleyeyim en azından.
Biz seni mutlu etmek
haline bak aman koyayım ya.
Benim de canım sıkılıyor bak şu an.
istemiştik.
Aç.
Ya siz benim evime misafir oturmaya falan geliyorsunuz, dağıtıyorsunuz, ediyorsunuz.
Aç. Ben temizlikçi çağıracağım ben. Yok hadi gidin kardeş.
Sen de benim evime istediğini yapabilirsin ama vallahi
Yok bana ne.
Zaten ben sana diyorum Sinan.
video yok.
Bundan sonra yapacağım şeylere bana küsme kardeş.
Küsmem kardeş. Yeter ki sen üzülme.
Ha ben sana diyorum.
Özür dilerim vallahi canım bu kadar sıkılacağım bilmiyorum.
Şuranın haline bak amına koyayım. Lan yeni yaptık daha lan kaç gün oldu amına koyayım şuraya yapalı.
Daha eksikleri tamamlamadık.
Hamit çok seksi görünüyor ha köpükle.
Esra Allah aşkına benimle muhatap olma ya.
Tamam ne alırsak mahvedeceğim bize. Ha, ne eksiğim var ki?
Hayır bir şey diyeceğim. Bu Esra'yı niye getirdin?
Niye ben seni severim?
Kendi gelesi geldi.
Çiçek topladım sana.
Şey de koy.
Mezarlıktan baksana tülledim pülledim.
Ya lan o benim motorun çiçeği değil mi?
Ya.
Onu da aşağıdan çaldık.
Be!
Onu da böyle şey getirdim.
Lan!
Lan bu benim motorun çiçeği.
Onu da söktük kardeş
Süsleri.
Lan sussana sen.
ya. Abam söktü.
Mezarlıktan çaldım ben onu.
Baba niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya?
Kardeş hayırlı olsun gerçekten. Çok güzel bir sokak.
Kardeş yok yok hadi gidin. Hayır her şeyi geçtim bak tamam yaptınız. Mahmut sen niye yaptın?
Baba Mahmut'u çok güzel yerden
Ben engel engellemeye çalıştım.
Öyle hala çekmeye devam ediyorum.
Ay bir şey değil mi? Para aldı bir de. Aramda nasıl bir insan koynunda yılan besliyor uzaklara düşmanı.
Aldın mı? Aldın mı parayı gerçekten?
Ne kadar aldın?
Çocuğa ne kadar az para veriyorsan artık.
Helal olsun sana da helal olsun.
Allah'ın pinti cibrisi. Çocuğa ne kadar az para veriyor Allah.
Şu an şu üstümün haline bak kardeş niye ya?
Ben
Benim Ne üstün köpük oldu.
Lan çekimden geldim zaten yorgunluktan ölüm şimdi sizle uğraşıyorum. Şuna bak ya acımdan da öldüm zaten ben.
Hamit hadi bize gidelim ben seni çimdireyim.
Elim ayağım titriyor açlıktan bak sinirden ya.
Tamam tamam artık uzatmayın özür dilerim.
Bak sinirimi bozma atarım bunda.
Aşkım saçmalama yeter tamam
Yenge
Bak bozma
lütfen.
gaza geldi bu arada.
sinirimi.
Ben e ben de sen alıyorum.
Bozma sinirimi.
Sinan Bey tek yapmış olsaydı ona karşı tek tepki alınırdı.
Kardeş benim arabama istediğini yapabilir ama evime bir şey yapma.
Artık üçünüz de zan altındasınız.
Açık açık söylüyorum.
Bunu e, göreceğiz.
Benim evime kapı kilitli gezeceğim artık.
O ev senin de evin var orada, senin de evin var, senin de evin var.
Kapım kilitli.
Hepinizle görüşeceğim ki ben.
Kapıyı her gün kilitleyeceğim artık.
Gel bebeğim 7-24 kapım sana açık.
Tamam hadi gidin kardeş eve. Ofisten çıkın.
Tamam
Özür dilerim kardeş.
Yok kardeş ben o özür müdür istemiyorum.
dükkana ne eksiğin var? Tamam da abi tamam özür dilerim de. Dükkana ne eksiğin varsa alayım.
Yok hiçbir şey istemiyorum ben hadi gidin.
Tamam hayırlı olsun için ne alırını?
Hiçbir şey almayın hadi gidin.
Güzel bir kapanış yapak da o zaman öyle gidelim.
Yok hadi gidin kardeş hadi bak sinirlendim daha çok sinirlendim bak siz gördükçe. Hadi Esra çık lan.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Sen temizle. Ben temizlemem artık.
Hayırlı olsun kardeş tekrar.
Vallahi bildiği gibi
Esra gider misin hadi.
Gidiyorum bebeğim.
çok duygular.
Hadi Allah.
Kahvemi de alıyorum.
Bırak bardağı.
Ka- Kardeş be!
Bardağı bırak.
Üzerime döktün eşek.
Allah cimrisi. Git işte.
Hadi. İyi mi?
Ezan okunuyor.
Yemin ederim.
Hadi bakalım. Hadi.
Anladın sen.
Cimri.
Şerefsiz üzerime kahve döktü.
Açma lan bir daha bunları kapıyı kapıyı.
Kahveyi vermedi.
Namuslar.
Allah'ın cimrisi.
Şerefsiz kahve döktü.
Pis cimri.
Her şeye geçtim. Gerçekten çocuğa çok ağır davrandık hep beraber.
Lan git çek aşağıda videonu. Buradan daha konuşuyor musun sen?
Yürü git be kıvırcık kafa.
Sen ne?
Daha bir de burada konuşuyor.
Horoz!
Esra ablayı yaptınız. Boynuzlular.
Kardeşim sen gerçekten sağ ol.
Mahkemede görüşürüz Hamit.
Bir Gerçekten Hamit seni işten atarsa ben seni yanıma alırım kardeşim. Çok sağ ol. Vallahi Hamit'e canım sıkıldı açık konuşayım. Bu kadar duygulanacağım ne bileyim oğlum ben. İlk kez Hamit'e böyle büyük bir şaka yapıyorum. Ama hak etti ya öyle düşünüyorum. Hak ettiğini düşünüyorum.
Kardeşim hadi gidin bak adam beni arıyor daha ses yapıyorsunuz. Git lan.
Bak vurma. Bak vurma kocama.
Git. Hadi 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 git aşağıda yap.
Bak vurma kocama.
Çık siktir git sen de hadi. Git aşağı çık. Bak orospunun çocuğu.
Allah sen.
Git lan. Amına koyayım bak. Git lan.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sen videonun amına koyayım.
Hamit cimri cimri. Bilmeyen birisi cimri. Allah'ın cimri pitlisi.
Seni mahkemede süründüreceğim Hamit. Yaktın beni gavurun oğlu.
Daha konuşuyor. Yorum like atmayı unutmayın. Gerçekten büyük bir emek harcadığımı düşünüyorum video konusunda. Sizleri seviyorum.
Bye bye.
Görüşmek üzere.